Mikroelektronik'ten herkese merhabalar. Tasarrufa en çok ihtiyaç duyduğumuz bu dönemde Elinoğlu Alaska'da ısı pompası havada mı daha verimli çalışıyor yoksa toprakta mı testleri yaparken bizimkiler de burada TikTok için akım videosu çeke dursun. Eh, o kadar laf ettik. Şimdi elimizi taşın altına sokalım. Önümüzde led ampuller var. Hani şu sık sık bozulanlardan. Satın almak için de öyle çok uzağa gitmedik. Üç harfli marketlerden alınma. Peki neden sürekli bozulup duruyorlar? Bozulmaması için bir şey yapamaz mıyız? Hemen şöyle birini alalım ve kapağını açalım. Bu ampullerin sık sık bozulmasının sebebi buradaki ledlerin aşırı yük altında çalışması. Görüldüğü üzere led olarak da dünyaya gelseniz aşırı çalışmak sizi yıpratıyor. Gelin şimdi bu işçi ledlerimizin çalışma şekline yakından göz atalım. Burada patronumuz yer almakta. Patron piyasadan aldığı A C işi D C işe çevirerek buradaki müdüre iletiyor. Müdürün görevi ise patrondan gelen işi buradaki işçilere eşit bir şekilde dağıtmak. Fakat tek görevi de bu değil. Eğer patron çok fazla baskı yaparsa müdür bu yükün bir kısmını da üzerine almak zorunda. Peki müdür işçilerin yükünü nasıl takip edecek? Her bir işçiyle tek tek konuşması mı gerekiyor? Hayır. Bunun için hemen köşesinde yer alan iki adet çavuşu kullanmakta. Çavuşlar işçilerin yükleri hakkında sürekli olarak müdüre bilgi veriyor. Peki işçilerin yükünü nasıl azaltabiliriz? Evet, doğru tahmin ettiniz. Burada yer alan iki adet çavuşu kafaladığımız zaman müdür işçilere baskı yapmayı bırakacaktır. Çünkü müdür işçilerin durumu hakkındaki bilgiyi sadece buradaki iki adet çavuştan almakta. Şimdi ampule termal kamera altında bakalım. Kameramıza yoğun bir şekilde ışık gelecek fakat neyse ki termal kameralar ışığa değil ısıya duyarlı. Yani görecek olduğunuz görüntü sadece ısıdan oluşmakta. Görüntüyü ekrana getirdik. Ampulümüzü çalıştıralım. Evet, led işçilerimiz ısınmaya başladı. Görmüş olduğunuz ledlerin yaydığı ışık değil, ısı odakları. Çok fazla ışık ürettikleri halde o kadar ısınmayan ledlerin aksine hiçbir ışık saçmayan entegre oldukça ısındı ve kendini ön plana çıkardı. Eminim bu size bir yerden tanıdık gelmiştir. Evet, elektronikte de işler bu şekilde yürüyor. Kullanmış olduğumuz ampul on üç watt gücünde fakat on üç watt yükü buradaki led işçiler sürekli olarak kaldıramaz. Ölçü aletim voltaj modunda ampulü çalıştırıyorum ve dirençlerin üzerine sıfır nokta elli dokuz yaklaşık sıfır nokta altı voltluk gerilim düştüğünü görüyorum. Şimdi ölçü aletini omaj konumuna alalım ve iki direncimizin sağlamış olduğu ortak direnç değerine bakalım.
on altı nokta iki ohm. sıfır nokta altı volt gerilim bölü on altı nokta iki ohm direnç değeri eşittir sıfır nokta sıfır otuz yedi. Yani ledlerimizin üzerinden otuz yedi miliamperlik bir akım geçmekte. İşte bu akım değeri ledlerimizin sınır çalışma akımı. Yani ledler bu akım değerinde çalışabiliyor fakat çok uzun süreler boyunca çalışamaz. Bu yükün ledlerin üzerinden alınması gerekir. Burada gücü düşürmek istiyoruz. Eğer size dokuz watt gücünde bir ampul lazımsa gidip on üç watt gücünde bir ampul alarak bunu dokuz watt'a düşürmeniz gerekir. Peki dokuz watt değerine düşürmek için hangi direnç değerini kullanmamız gerekiyor? Şu an ampulümüz on üç watt gücünde ve bu direnç değeri on altı nokta iki ohm'a karşılık gelmekte. Çarptığımız zaman sayımız iki yüz on nokta altı. Burada dokuz watt güç istediğimiz için bölü dokuz yapıyoruz ve direnç değerimizin yirmi üç nokta dört ohm olması gerektiğini buluyoruz. Dolayısıyla çavuş direnç değerini on altı nokta iki ohm'dan yirmi üç nokta dört ohm'a çıkardığımız zaman ampulümüz daha düşük bir akımda daha sakin bir şekilde uzun ömürlü bir şekilde çalışacaktır. Peki yirmi üç ohm değerini nasıl elde edeceğiz? kırk yedi ohmluk iki adet dirence paralel bağladığımız zaman direnç değeri yarıya düşecektir ve bize yirmi üç nokta beş ohmluk bir referans direnç sağlayacaktır. Şimdi otuz üç ohm ve otuz ohm değerinde olan iki adet direncimizi kırk yedi ohmluk dirençlerle değiştirelim. iki adet direnci belirlemiş olduğumuz kırk yedi ohmluk dirençlerle değiştirdik. Şimdi dirençlerimizin üzerine düşen gerilimi tekrar ölçelim. sıfır nokta elli dokuz volt. Ölçü aletini ohmaj kademesine alalım ve ortak direnç değerini ölçelim. yirmi dört ohm değer sağlamakta. Şimdi geçen akımı bulalım. sıfır nokta altı volt bölü yirmi dört ohm direnç değeri eşittir sıfır nokta sıfır yirmi beş, yani tam yirmi beş miliamperlik akım geçmeye başladı. Ledlerimizin üzerinden geçen ve ağır şartlar altında çalışmasına neden olan otuz yedi miliamperlik akım yirmi beş miliamper seviyesine çekildi ve artık ledlerimiz sınır değerde çalışmayarak dokuz wattlık bir güç tüketecek ve bu şekilde on üç wattlık bir ampulden dokuz wattlık bir ışık alarak bu ampulü sorunsuz uzun yıllar boyunca kullanabileceğiz. Öte yandan eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz elektroniğe ilginiz var demektir ve sizler için elektronik kart tamiri kurslarımız mevcut. Dijital ürün mağazası linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.